Hoş geldiniz Reşat Bey.
Hoş bulduk Yadigar Hanım.
Salondalar.
2,5 ay baktım yavrulara.
5 tane hem de. Evin içinde nasıl baktın onlara?
Oluyor yani bebek parkları küçücük onlarla.
Hepsi aynı anda acıkıyorlar. Aynı anda çişlerini kakalarını yapıyorlar.
Evin içinde 5 tane köpek hayal bile edemiyorum.
O yüzden aldırmadım bize ama evlenince alacağım ben.
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Güzel kızım. Kusuruma bakmadın değil mi?
Ha, rica ederim.
Önceden randevum vardı yabancılarla.
Gittiğiniz restoranın önünde gördüm arabayı. Rıza oturmuş seni bekliyordu.
Öyle mi?
Hı.
Nasılsın hayatım?
İyiyim, hoş geldin.
Ne yaptınız bakalım?
Baba biz Meltem'le bir karar aldık.
Yani annem ve babamla daha paylaşmadım ama konuştuk işte.
Yazı beklemeden evlenelim diyoruz.
Ne güzel bir haber bu.
Evlenir evlenmez de köpek alacaklar.
Perihan, ne güzel şeyler duyuyorum.
<laughs> Öyle ya. Ama önce Ender Hanımlarla konuşmamız gerekiyor. Emrivaki gibi olmasın.
Mart'ta evlenelim. Ne çok erken ne çok geç.
<laughs> Benim için hava hoş.
E oğlum senin askerlik işi ne olacak?
Bak o da var.
Yüksek lisansta kaydım var oğlum. Tecilliyim yani.
Ha tamam o zaman.
Ha baba.
Önümüzdeki hafta ya Turaner Beyleri bize davet ederiz ya da biz kalkar gideriz. Konuşuruz tabii. <laughs> Güzel şeyler bunlar.
Yalnız babam pazartesi seçim bölgesinde olacak. Hastane ve okul açılışı varmış. Yani hafta sonu Ankara'da olamayabilirler.
Ben izninizi rica edeceğim. Sabahtan beri müthiş bir baş ağrım var.
Biz de kalkacağız zaten.
İyi geceler.
Hayatım hasta olma sakın.
Peki olmam. Siz keyfinize bakın. Yarın sabah kahvaltıda görüşürüz.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Birazdan geliyorum aşkım.
Keyfine bak.
O zaman ben de kaçayım.
Hani bizle gelecektin?
Daha sonra ya erken yatmam lazım. Belgin Hanım'la hazırlık yapacağız da sunum yapmak için amcama.
İyi. Ben de erken geleceğim zaten.
Sen daha burada mısın canım?
Pazara kadar buradayım.
Yine karşılaşırız o zaman. Hadi. Tekrar hoş geldin.
Perihan anne evlilik lafını duyunca başına ağrılar girdi.
Aa, ne münasebet o soğuk aldı kesin. Yarına bir şey kalmaz.
Vural'ın kalacağı yerler için bir karar verdiniz mi?
Hı.
O kadar resimli e-mail attım size, bakmadınız mı?
Vural bir şey göstermedi.
Hep evdeydi diyorsun. Ne yaptı bütün gün?
Odasından çıkmadı.
Bu çocuk hasta eder insanı.
Bırak üstüne gitme. Gündüz atıştık zaten biraz. Şimdi beni cezalandırmak için yemeğe gelmiyor.
Şurada gitmesine kaç gün kaldı? Bir an önce kendini toparlaması lazım. Vural! Vural! Leman! Leman koş! Leman!
Ne oldu? Ne oldu Allah'ım, ne oldu?
Vural! Vural oğlum! Vural oğlum! Kendine gel Vural!
Vural!
Alkol komasına girmiş bu.
Emin misin?
Vural! Vural!
Nefes alıyor mu?
Alıyor. Hay Allah'ım. Sabahtan beri mi işte bu? Tut şunu, tut, tut.
Dur, dur bir ambulans çağıralım.
Vural oğlum. Hadi kendine gel yavrum. Vural!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.